Kurban Bayramı'na az bir zaman kaldı. Kurban Bayramı et ağırlıklı bir bayram olsa da yanında tatlılar da olmazsa olmazlardan biri. Baklavasından ekmek kadayıfına kadar çok çeşidin bulunduğu lezzetli tatlılar da tezgahlarda yerini almaya başladı. Hem Ramazan Bayramı'nın hem de Kurban Bayramı'nın olmazsa olmazı misafirlere tatlı ikramı yıllardır önemini koruyor. Tatlı fiyatları da çeşitlerine göre 500 lirayla 1000 lira arasında değişkenlik gösteriyor.
Bu bayram her bayram gibi inşallah güzel tatlar yapacağız. İş yerimde vitrinden buradan canlı göstermek istiyorum. Mesela bizim yıllardan beri yaptığımız fıstıklı ve cevizli olan Antep fıstıklı baklavamız, cevizli baklavamız. Bunun yanısına tüm cevizimiz var. Klasik olan, buna paşa ismi veriyoruz. Bunun hamuru azdır, cevizi çoktur. Kırık cevizli baklavalarımız var. Cevizli baklavalarımız var. Bülbül yuvası var. Bu klasik bülbül yuvası, yani Afyonca bilinen. Artı yeşil burmamız var. O çok güzeldir. Tamamen fıstıktır. Yine orada fıstıklı tatlarımız var. Bu tatlardan bayramdan önce bolca siparişler alıyoruz. Kesinlikle bugünlerde almış olduğumuz siparişleri bayramdan bir gün önce Arefe günleri tepsi olaraktan müşterilerimize veriyoruz. Yoğunluğumuz şu anda gayet güzel ama genel olaraktan piyasada bir darlık olduğu için, gelen de insanların alım gücü azaldığı için diğer bayramlar gibi değil ama biz baklavacı olarak ve ben olaraktan, Şahan Usta olaraktan her bayram, bu bayramda her bayram olduğu yoğunluk yaşayacağız inşallah. Baklavalarımızın fiyatları şöyle ki cevizli ve fıstıklılar var, bol fıstıklar var. Bunlar 500 lirayla ve 1 TL arasında fiyatları değişiyor. İnşallah her bayram olduğu gibi bu bayramda güzel tatlarımı bütün Afyon halkına ikram etmek istiyorum. Şimdiden de tüm Afyon halkına ve İslam aleminin bayramı, mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Baklava, ekmek kadayıfı derken ekmek kadayıfı da isteğe bağlı hem sade hem de vişneli olarak iki çeşitten oluşuyor. Bayramın olmazsa olmazı kadayıf hem Afyonkarahisar'da hem de şehir dışında büyük rağbet görüyor.
Ekmek kadayıfı, kaymak, lokum, kaymaklı lokum. Bu şekilde Afyon'a özel yöresel lezzetleri müşterilerimize uzun yıllardır sunmaktan dolayı çok memnunuz. Hem Afyon'umuzun tanıtımı olarak hem de bu lezzeti bütün insanlara en güzel şekilde, en temiz, lezzetli şekilde takdim etmekten dolayı da gururluyuz. Vatandaşların taleplerinden, bize olan Teveccühlerinden memnunuz. Tatlı siparişi vermeye başladılar. Gecikmeden bir an evvel sipariş vermelerini isteriz. Kargoyla da gönderim yapıyoruz. Şehir dışından da çok müşterilerimiz var. Ekmek kadayıfını içerisinde süt, yumurta, tereyağı bu tarz bir şeyler olmadığı için sızdırmaz kapaklı kaplarla gönderiyoruz. Kaymak içinse strafor kullanıyoruz. Buzuyla beraber straforun içerisinde gönderim yapıyoruz. Oradan da gelen bayağı teveccüh var. Ekmek kadayıfının şehir içinde olduğu gibi şehir dışında da çok sevilen bir tatlı. Biz bu şeyden memnunuz, teveccühten memnunuz. Ekmek kadayıfı gibi sağlıklı bir tatlıyı bayram için misafirlerine ikram etmek isteyen müşterilerimizi müessesemize bekleriz. Buradan da bütün herkesin bayramını tebrik ediyorum.